Evet, merhaba arkadaşlar, güzel sonra gösteriyor Survival Games serinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Volkan var ya. Hoş geldin Volkan.
Hoş bulduk. Abi ok çıktı.
Abi ben ortaya gitmedim ya.
Ben o double chest'e gidiyorum ben.
Taş kılıç, taş kılıç. Aha bir tane daha taş kılıç lan.
Abi ben double chest'e gidiyorum.
Burada geri atmıyor değil mi? Aynen atıyor. Sevmiyorum lan şu geri atmasını.
Lag ya.
Lag, aynen çok pis lag var. Daha yeni tam video çektim. Video çıktı çıkacak. <laughs> İnternetim gitti. Zaman aşımına uğradım dedi. Küfür etti. <clears throat> Evet Volkan, bir konu da konuşalım.
Abi ezim beni biri öldürdü.
Öldün mü?
Ölmedim. Öldürecekti. Arkamdan bir geldi. Adam hackti ezik.
Oğlum, işte premiumsuz serverlerde böyle aga. Herkes hack.
O hacklerin ben ana...
Sakin ol bebeğim.
Kafanı kırarım. Abi neredesin?
Volkan öleceğim. Aha adam kesti mi? Volkan adam kesti.
Tamam. Ben de adam kestim bir tane ezik.
Ama abi öleceğim diye çok pis korktum ha.
Ben de dört canla kurtuldum.
Ben de dört canla kurtuldum yemin ediyorum lan.
Ha?
Ben de dört canla kurtuldum.
Abi öldüm. Öldüm. Adam hack.
Abi nasıl öldün ya?
Abi çuval silme diye bu alttan adam hack. Adam bana bir tane koydu, ben öldüm yemin ediyorum.
Abi ne biçim hack kullanıyorlar bunlar ya? Neyse abi senin senin için bu oyunu kazanacağım bak, iyi bak. Oha golden şey oldu lan. Abi şu an var ya.
İleride adam ileride. Ha.
Hack olan mı?
Hı hı.
Hı hı diyor bir de utanmadan. Hack'le mi beni kapıştıracaksın, ne yapacaksın lan? Aha iyi. Tanımla.
Abi tamam videoyu kapat da premium hesapla gireyim ben başka sefer. Kasmaz, bir şey olmaz.
Boş ver oğlum, ne olacak ya. Dursun dursun. Premium hesapla sen oynayabiliyor musun? Şimdi M C S G'ye gireceğiz. M C S G'de bin tane şey olacak.
M C S G de kötü.
Arkandayım lan. Sezer gelsene bir gel gel arkana gelsene bir.
Ben burada ben He.
Şurada hani tuzak açıldı ya tuzak. Ben o chest'i tam aldım. Tuzak tam önümde açıldı. Lan nasıl korktum biliyor musun?
<laughs> Abi ben onu eskiden o yerde alıyordum lan. Hep unutuyordum onu. Hep gidiyordum, ölüyordum. Mal gibi. Abi daha yeni benim skinim gözükmedi, şimdi gözüküyor. Abi herkes öldürüyor, bir tane adam öldürdük ya da. Ama bayağı kasıldık. Volkan.
Hı.
Senin Iron Chestplate falan var mıydı?
Hı hı.
Yok muydu?
Hı.
Seni öldüren de var mıydı?
Bilmiyorum. Bakayım mı?
Bak. Bak bakayım Iron Chestplate falan olan var mı? Çünkü bende yok. Ama bizim bütün var mı?
Var.
Iron set var mı?
Tam sev diye biri var. Ha.
Iron set mi?
Hı. Set değil. Pantolon. Aa, bir tane daha var.
Set mi?
Set oldu.
Abi bunlar beni keser ya, yer bunlar beni. <laughs> Adamlar nerede? Adamların yerini söyle.
Bir senin üstünde.
Ha?
Bir senin üstünde.
Nasıl üstünde?
Üstünde uçaklı yerde arkanda.
Bunun üstünde deyince ben de ne diyor lan bu diyor. <laughs>
Adam yola indi kaçıyor koş koş alırsın.
Kaçıyor.
Adam at ha ha ileride ileride.
Hani?
Ha ha neredesin ya?
Abi yola indi dedim ben de he kara yolu.
Ar arkana gel tamam dön dön. Ben o yol mu dedim? Hı, dümdüz git tamam dümdüz git.
Buradaki yolda mı?
Hı.
Hani? Hani?
Git.
Evet. Hani oğlum burada hiç adam yok.
Ya vallahi var arkanda. Gidiyor bak.
Hani la?
Abi önünde önünde git git.
Önümde.
Evet.
Hani?
Abi altında. Taş kılıç var yerde.
Altında.
Abi gelsene tamam tamam.
Hani bebe?
Aşağı kaç. Ha, dümdüz gel. Ha, dümdüz git aşağı git. Gördün mü adamı?
Yo. Ha gördüm. Abi bu adam beni alır, sen ne diyorsun ya?
Alırsın.
Ama abi bu adamın P V P'si çok kötü. Tabii ek yoksa.
Alırsın alırsın ya. Adam abi alırsın.
Hadi. Aldım.
Ben sana ne dedim oğlum alırsın.
Ha süper P V P'ciyim ya.
Evet, Golden Apple'ı yesem mi yemesem mi, yemeyeceğim.
Kaç canın var ki?
dört kalbim var. dört buçuk.
Hı, yeme yeme. İyi.
Abi adam mükemmel bir şekilde aldık da. Gideyim biraz ok yapayım ben. Adamlar. Bu, bu adam hack biliyor musun? Bu adam hack biliyor musun?
Nerede lan?
Adam da yani üstüme doğru saldırdı. Abi bende lag var ya da onda lag var.
Onda lag var.
Ondan mı?
Abi dersene de alırsın.
Abi alırım da. Adam hack gibi geldi bana ya.
Ben dene şansını.
Dene şansını. Abi o kadar adam öldürdüm. Ama biz İsmet R G'ciyiz oğlum.
Abi sen de, sen de al, benim dediğimi yap.
Biz İsmet R G'ciyiz. İsmet R G'nin o kadar videolarını izlemişiz. Biz yürek yemiş adamız. Sen kimsin lan? Bak adam dönecek vuracak.
Önünde de adam.
Abi ben şimdi onu
Bak önündeki adamı kes. Bak git önündeki adamı kes.
bu adama
Oo. Mal orada arkamda Hamit vardı. Şey vardı. Hı.
öbür adam nerede? Nereye kaçtı o? Ha.
Abi kesemiyorsun ya.
Ya bu özürlü ya. Bu adam kaçması keseceğim de kaçıyor.
Arkamdan adam geliyor.
Kaç tane?
Furkan diye biri. Kesersin sanırsam. Botuyla şeyi, pantolonu şey. Zincir. Kesbiretle kaskı de, şey. Demir.
Flintim yok ki.
Kestin mi adamı?
Yo. Kayboldu adam. Ha şurada bir tane ismini gördüm adamın.
Ha işte.
Anam geçmiş başladı.
Bak bence bak şeyini ye.
Tip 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 tip.
Abi yesene şeyini.
Golden Apple'ı canım azalınca yiyeceğim. Abi siz ikiniz bir savaşın, ondan sonra ben clean up'a geleyim. Bu videoyu açacağım ha.
Clean up C S Z, clean up C S Z. Abi sen abi öleceğim.
Abi bırak adamlar savaşsın. Abi alırsın dal adam.
Deathmatch'te video durdu. Kusura bakmayın.
Abi okun yok mu, oklasana ya.
Abi kaç H P'si var bu adamın ya? Tahminin Volkan.
He?
Volkan kaç H P'si var? Tahminini söyle.
Yedi. Alt. Bence şimdi altıdır.
Abi öleceğim. G G. Evet beyler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Oo.
Videoya like atmayı unutmayın. Ee, Volkan'ın şerefine de on like üstü gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.